Herkese günaydın T V sekiz izleyicileri. Ben operatör doktor Mehmet Bekir Şen, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün sizlere adet düzensizliğinden bahsedeceğim. Adet düzensizliği neden olur? Adet düzensizliğinin tedavisi var mıdır? Adet düzensizliğine ve düzensiz kanamalara sebep olabilecek bazı durumlar vardır. Bunlar aylık yumurtlama eksikliği ve yumurtlamaya bağlı problemler, miyom, polip veya kistler, kullanılan hormonal ilaçlar, östrojen hormonu kaynaklı bozukluklar veya vücudumuzda bulunan ve östrojen salgılanmasını etkileyen diğer hormonal rahatsızlıklar, bazı enfeksiyonel durumlar ve en tehlikelisi rahim ve yumurtalıklarda bulunabilen bazı kötü huylu tümörler olabilir. Bir adet döngüsünün yirmi bir günden daha kısa, otuz sekiz günden daha uzun olması durumunda, regil sürenizin ise iki günden daha kısa veya yedi günden daha uzun ya da çok kanamalı olduğu durumlarda mutlaka jinekoloğa görünmeniz gerekir. Herkese sağlıklı ve mutlu bir gün dilerim.